Aa, hadi selam. Nasılsınız? Uzun süreden sonra döndüğüme göre hadi sizlere bir şeyler anlatayım bari. Şimdi bizim bir tane matematik hocası var. Hoca genelde ödevleri çarşamba günü kontrol eder. Ve çarşamba günü sinirli olursa çok kötü oluyor. Neden? Çünkü ödevleri kontrol etmeye geldiği zaman eğer sinirli sınıfa girerse işte o zaman ben nane yediğimi biliyorum. Ödevlerimi yaptığım zaman tabii ki de herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama aralarda eksiklerim varsa aradan kaçan çok ufak. Genelde hadi yarın hocaya yalvarıp yalvarıp bir şekilde yarın yapıyordum. Neyse. Sinirli olduğu zaman ve sen böyle bir boş olunca hoca bayağı bir kızıyor. Yani kızıyor. Sinirliyse en azından ben içimden şöyle geçiyor ki. Aslında her zaman değil, her sinirli olduğunda da hoca kızmıyor. Yani öyle aşırı kızıyor gibi bir şey de yok ya. Her zaman değil. Ama genel hatlarıyla evet. Ben içimden bir eyvah diyorum, bir eyvah diyorum. Şimdi ayvayı yedim diyorum. Benim mezarımı kazsınlar, benim helvamı yesinler diyorum. Ama sinirli olmadığı zaman ben böyle oh diyorum. Hoca değil sinirli. Çok mutlu oluyorum var ya. O kadar mutlu oluyorum ki resmen yani. Dünyalar benim olmuş arkadaş, anlıyor musunuz? İşte bu da kısaca benim düpedüz bir şeyim yani. Çok kısa olduğunu farkındayım ama ikinci videosunu da atacağım. Bugün veya yarın, haberiniz olsun. Hadi bay bay.